Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün uzun zaman sonra tekrardan favorilerimden bahsedeceğim. Buraya koydum yanında. Ee, her şey var. İlgi duyduğum, beğendiğim, sevdiğim her şeyi koydum. Ee, tabii ki de güncel. Onu da unutmayalım. Yani değişebilir. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Bu arada içeriklerimi beğeniyorsanız e, kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Desteğiniz önemli. Destek olan arkadaşlara özellikle teşekkür ediyorum. Bu Escada'nın parfümünü buldum bir yerlerden. Tekrardan kullanmaya başladım. Hoşuma gidiyor. E, bu yaşıma geldiğimde daha böyle e, kullanılabilir geldi bana. O yüzden de bunu kullanıyorum bu aralar. Escada Magnetism. E, çok iyi görünmüyor şişesi, ondan e, çok göstermeyeceğim. Ama hoş yani. Eskiden çok ağır gelirdi. Şimdi çok daha hoşuma gitmeye başladı. Ee, ama şu anda burnuma gelen <laughs> dudağımdaki gloss'un o felaket berry kokusu. Çok çok seksi güzel bir koku. Çok kadınsı güzel bir koku. Özellikle otuz yaşını geçtiyseniz deneyin. Ee, özellikle geceleri falan çok iyi olabilir. Tavsiye ediyorum. Ben gündüz de kullanıyorum. Benim zaten bold bir halim var. Yani farklı bir duruşum var bence bana göre. Ee, o yüzden de bu, bu böyle bu tarz kokuları o yüzden ben kaldırıyorum arkadaşlar. Ama herkes kaldıramayabilir. Onu da söyleyeyim. Evet, son zamanlarda dudağıma makyaj yapmak çok istemiyorum. Bu biraz kurtarıcı oluyor. Bunu almıştım marketin birinden. A yüz bir'den mi? Shorts'u var arkadaşlar. Ee, Nivea Makeup Station böyle lip tint. Uygun fiyatlı bir lip tint sürüyorum. Ondan sonra bütün gün dudağıma bir şey sürmem gerekmiyor. O yüzden kurtarıcı oldu. Yani çok bayıldığım bir şey mi? Hayır, ama e, genelde elim gittiği için favorilere ekledim arkadaşlar. Bir de rengi güzel bunun. Bunu daha önce göstermiştim zaten rengini de. Shorts'larda izleyin lütfen. İlgilenenler varsa. Böyle güzel bir kırmızı. Hani kahve kırmızı gibi. Kurumuş kan etkisi var. O yüzden de seviyorum bunu. Öyle çocuksu bir kırmızılığa ya da e, pembeliğe sahip değil. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de bu da favorilerimde bu aralar. Evet arkadaşlar, cilt bakım rutinimde bunu denediğimi göstermiştim zaten. E, bir süredir ben bunları kullanıyorum. Hala da kullanmaya devam ediyorum bu arada. Çünkü ben öyleyim. E, net bir cevap vermek için size, net bir yorumda bulunmak için özellikle cilt bakımı incelemelerim uzun sürüyor benim. Bunu sevdim ama bu güzel bence. Ya ben çok makyaj yapmıyorum. Yani çok böyle katman katman makyaj yapmadığım için e, bu çıkartıyor kolaylıkla. Mesela bundan önce, bundan sonra jel uygulamıştım cilt bakım rutininde. Onu da izlerseniz banyodaki halim. E, bir video var. Onu izleyin. İlgileniyorsanız uygun fiyatlı ürünlerle cilt bakım rutini diye. O zamandan beri kullanıyorum. Şu kadar kaldı.
Evet, dışarıdan da bütün sesler geliyor maşallah. Vegan diyor, hassas ciltler, e, hassas ciltler de dahil diyor. O yüzden de sevdim. Bence alabilirsiniz. Uygun fiyatlı iyi bir yüz temizleyici. Kokusu falan biraz bir tık garip geliyor bana ama kötü değil yani. Çok kötü değil. Zaten yıkayıp atıyorsun. O yüzden de çok takıldığım bir nokta olmadı. Onu da söyleyeyim. Evet, bu da böyle arkadaşlar. Maruderm'in saç onarıcı yağı. Ben bunu saç uçlarımda kullandım. Duştan sonra saç uçlarınıza sürdüğünüzde e, nemini kilitliyor diyebiliriz. Yani o yüzden de bence iyi. Yani saçımı kötü göstermedi. Memnun kaldım. Kullanıyorum, bitiriyorum. Özellikle duştan sonra nemli saçınıza e, şekil verdikten sonra da kullanabilirsiniz. Şekil vermeden önce de kullanabilirsiniz. Ama şekil verdikten sonra saçınıza şey yapmayın. Eğer ısıtıcı kullandıysanız o şekilde şekillendir-, şekillendiriyorsanız, yani örneğin siz düz saçlısınız ve saçınızı kıvırcık yapmaya çalışıyorsunuz örneğin. O zaman bunu yoğun miktarda uygularsanız saçlarınızı tekrardan düzleşme yapabilir. Ama kendi olduğu gibi kurut, kuruttuysanız mesela bu çok iyi o zaman. Ya da hmm, şekillendirmeden önce kullanırsanız iyi olabilir. Anlatabiliyor muyum? O nemi tutuyor böyle. O nemle beraber e, bu da silikleşiyor. Saçınızı şekillendirici uyguladığınızda çok daha güzel bir sonuç olabilir.
Sonrası sonra.
Erkeklerde kullanılabilir. Erkekler böyle şeylere meraklı. E, duştan sonra nemli saçınıza sürün arkadaşlar. Erkeklere söylüyorum özellikle. O şekilde parlak güzel bir görünüm veriyor. Haberiniz olsun. Aynı zamanda uçların kırılmasını da önlüyor. Uçlardaki nemi kilitlediği için. Yağ arkadaşlar, her türlü yağ nemi kilitler. Bunun yağ dokusu çok yok. Bu biraz farklılaştırılmış. Yani kimya laboratuvarından geçmiş bir yağ. Ee, karışım böyle e, su etkisi veren, su bazlı bir etki veren bir yağ. Ama bence saç uçları için özellikle iyi. Diplerine sürmeye cesaret edemedim. Ben diplerine sadece doğal yağlar sürüyorum arkadaşlar. O konudan da daha önce bahsetmiştim zaten. Bilen bilir. Uygun fiyatlı bir şeffaf pudra arıyorsanız Wet n Wild'ın bu pudrasını alabilirsiniz. Kocaman bir şey arkadaşlar. Uzun süre kullanıyorsunuz. Fırçayla ya da süngerle böyle uyguladığınızda şu anda yüzümde bu mu var? Yok, şu anda yüzümde bu yok ama bu da blurluyor. Çok uzun süre kalıcı mı? Hayır değil ama uygun fiyatlı bir pudra arıyorsanız alabilirsiniz. Ben bu aralar buna elim gidiyor sıklıkla. Memnunum, bir sıkıntısı yok bence. Çok kalıcı değil tabii ki de. Ama e, kullanıp bitireceğim. O yüzden de favorilerime ekledim. Elimin en çok bu aralar neye gittiği önemli. Size gösterirken o doğrultuda, o mantıkta e, düşünürseniz de çok sevinirim. Bu da onlardan bir tanesi.
Yani çok ölüp bittiğim bir pudra değil ama tercih ettiğim bir pudra. Evet. Ben bunu daha önce göstermiş miydim? Deluxe Max. Bu oksidan arkadaşlar. on volüm, yirmi bir volüm var bende. Bunu stokladım. Uygun fiyatlı güzel bir oksidan. Ee, o yüzden de favorilerime de aldım. Bir zararı tabii ki de vardır. Hani sonuçta dışarıdan çok ses geliyor. Sonuçta arkadaşlar saç boyası içeriği. Ama ben bunu tercih ediyorum bu aralar. Sevdiğim bir oksidan. Haberiniz olsun. Şu mantıklı düşünün arkadaşlar.
Yani şu
Ben benim elim bunlara gidiyor. Benim favorilerim bunlar. Ama bu demek değildir ki hepsini tavsiye ediyorum. Yani tabii ki de ben saç boyası almanızı tavsiye etmem. Saçınızı boyamanızı, boyaması, boyamanızı da tavsiye etmem. Ama kullanıyorum. O yüzden de favorilerimi aldım. Sizinle paylaştım. Bu arada saçlarımın rengini biraz koyulaştırdım farkında, farkındaysanız. Bakalım bunun performansı nasıl olacak? Ne kadar süre? Sonuçta açık bir kahve oldu. Saçım açık olduğu için bazı. Bakalım ne, ne kadar sürede sarımsı kötü bir hale dönüşecek. Bakacağız. Bakır rengi ben her seferinde şunu söylüyorum arkadaşlar. Bakır renk benim çok sevdiğim bir renk. Bence bana da yakışıyor. Hani kaldırıyor bir şekilde benim e, yüzüm, yüz hatlarım, duruşum yumuşatıyor da beni e, biraz. E, işte gözlerimi daha çok ortaya çıkartıyor vesaire ama bakır saçta şöyle bir sıkıntı var. Bakır saç çok güzel ama arkadaşlar çok kısa süre dayanıyor. Mesela bu çok sıkıntı benim için. Ve bakır saç uyguladığınızda saçlarınız e, yıpranıyor. Aynı platin saçta aynı neredeyse. Tabii ki de açarken bakır saçı daha az bekletiyorsun. Ama yani Oryal'de daha az bekletiyorsun ama sonuçta bir Oryal'e sokuyorsun yani o saçı. Ve sürekli saç boyuyorsun, yenilemek durumunda bırakıyorsun. Bu sebeple de daha makul şu anda daha böyle olası renkleri deniyorum. Ama siyah olmayacak. Siyah hakikaten biraz fazla sert gösteriyor.
Tabii benim düşüncem
Düşüncem böyle. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz saç renkleri hakkında yorum yapabilirsiniz.
doğal oldu.
Böyle açık bir kahve oldu. Bunu bir süre boyarım diye düşünüyorum ama saç konusunda beni biliyorsunuz. Çok dediğime takılmayın. Şimdi ben çok journal kullanan bir insanım. Şimdi en son benim fikirlerimi yazdığım journal doldu arkadaşlar. Journal nedir? Ajanda gibi bir şey düşünün. Not. Ee, içinde böyle e, sayfaları var. Tarihleri de olabilir. Şu şekilde bir şeyler, çizgiler vesaire. Şimdi ben onu kullandım. O bitti.
E, o zaten birinin hediyesiydi bana. Ben çok beğenmiştim onu. Bayağı bir kullandım. Bütün fikirlerimi yazdım. Şimdi buna geçiyorum arkadaşlar. Bu küçük. Bunu buldum. Benim çok eski arşivden çıktı. Baksanıza. Ben böyle zaten kadın e, e, resimleri çizen bir insanım. Ve çok hoşuma gitmişti o zaman alırken de. Bakın altın yansımaları var. Bu bu şekilde açılıyor buradan. Buraya bunu çantama atacağım. Bence siz de yapın. Yazarken aklınızda kalıyor arkadaşlar. Telefona yazdığınız gibi bir şey değil yani. Ve daha çabuk yazıyorsunuz zaten. Ee, telefonu aç, tıkı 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 yaz. Hani bana göre bu daha pratik pratik geliyor. İşte şurasına bir yerine kalem tutturun. Atın çantanıza. Aklınıza fikir geldiği zaman kullanın. Aradan resim çıkıyor. Mesela şey işte, işte bankada şöyle bir işim var, onu halletmem lazım. Ya da işte şöyle bir video fikrim var, onu yazmam lazım. Ha, böyle bir söz var. Hmm, bunun üstüne düşün. Ki ben böyle sürekli bir şeyler not alıyorum. Bu da onun için ideal. Bunu kullanmaya başlayacağım. Favorim bu. Favori journal'ım bu. Resim çizmek için değil. Resim çizmek için başka defterlerim var. Ama küçük notlar almak için bu ideal. Bunu kullanacağım bundan sonra. Çok hoşuma gidiyor, baksanıza. Harika. Tam benlik. Tam yani. Teması, renk teması vesaire. E, her şeyi tam bana göre. Şimdi bunu kullanmaya başlayacağım. O yüzden de sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bence siz de bir tane böyle bir defter alın. Çantanıza atın. Yok olanlara, çantasında not defteri taşımayanlara söylüyorum. E, favori. Bu bayağı kirli görünüyor şu anda ama bu hmm, aydınlatıcı Prism Glow. Prism Glow. E, Beaulis'in arkadaşlar. Bunun rengi şöyleydi. Göstermiştim ya bunu size. Alışverişlerimde göstermişimdir. Tam şu an bak, görüyor musunuz? Ya böyle pembe yansıması var. Hatta ben o zaman gözüme de uygulamıştım. Siz onu görmüştünüz o şekilde. Ben bunu gözümün üstüne uyguluyorum. Bazen burnuma da uyguluyorum şu şekilde. Çok az bir miktar yetiyor zaten. Evet. Ya bu çok, ben çok highlighter kullanan biri değilim zaten arkadaşlar. Bakın bunun yansıması bu şekilde işte. Bunun şeffaf olmasını sevdim ve pembe yansımalı olmasını sevdim. Siz de uygun fiyatlı highlighter arıyorsanız alabilirsiniz ama biraz şey, e, kremsi değil, chunky, chunky denir. Böyle e, kırıntılı gibi, e, haberiniz olsun. Çok kuru cildiniz varsa kesinlikle tavsiye etmiyorum. Essence'in kontür paletini e, bununla makyaj da yaptık. Bunu anlattım da ben alışverişlerimde. Çok sevdim, çok güzel. E, ben e, benim neredeyse en sevdiğim diyebilirim. Uygun fiyatlılarda. En sevdiğim bu oldu. İkincisi de Wet n Wild'ın bronzer oldu. E, Uygun fiyatlı bronzer arıyorsanız arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum. Memnun kalırsınız. Pigmentasyon falan da yüksek. Kontrollü uygulamanız gerekiyor biraz. Kalıcılık da fena değil. Haberiniz olsun.
Şimdi bir tane
Enteresan bir şey göstereceğim. Bu da pet arkadaşlar. Bu Kotex'in gece natural pedi. Şöyle göstereyim.
yanında ben e, yüzde yüz ben bunu diyor.
Başka çeşidi de vardı. Dedim ki ben natural alayım dedim. Pamuk nefes alır kullandım arkadaşlar. Gerçekten yok gibi bir hissiyatı var. O kadar rahat ki. Normalde ben bunu ta-, ben pet kullanıyorum. Tampon değil. Pet kullandığımda normalde orada bir ağırlık olur ya, ağırlık. Hani orada bir şey var. Onu biliyorsun yani. Bunda bu, bunu da kullandığımda unutmaya başladım. Hani olup olmadığını bile. O kadar rahat ki arkadaşlar. Yani mesela aler, benim gibi hassas ciltliyseniz natural serilerini tercih edin. Onu söyleyeyim. Ve Kotex'in bu gece upuzun bir de. Yani bayağı iyi. Ee, bayağı koruyucu. Bilmiyorum yani sizin tabii vücut hattınıza göre almalısınız. Ben kendi cüsseme göre alıyorum. Ve, e, oranına göre, e, akış oranına göre alıyorum diyeyim. Hani kibar bir şekilde. <laughs> Dolayısıyla bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani illa gece almak zorunda değilsiniz. Ama Natural serisini çok sevdim. Kotex, tebrik ediyorum. Çok güzel bir ürün yapmışsın. Çok iyi arkadaşlar. Çok sevdim. Birazcık yapışkanlığı artabilir ama. Onu da söyleyeyim. Çok sevdim. Yok gibi gerçekten. Hani buna şey yazmalılardı bir yere. Yok gibi. Hani öyle bir şey birileri kullanıyor herhalde. Penti mi kullanıyor? Bu da kesinlikle öyle bir şey hak ediyor yani. Onu söyleyeyim. Evet, favorilere devam ediyoruz.
Öyleyim.
Emily dudak kalemi arkadaşlar. Ben bu aralar iki yüz sekize sardım. iki yüz sekiz çok güzel bir renk görünüyor. Çok güzel böyle bir kahve. Ee, çok şey de değil. Ee, soğuk bir kahve değil, sıcak bir kahve. Bunu unutmayın lütfen. Ve çok koyu ciltler için ideal bir renk değil. Yani çok koyu ten rengi, e, olan insanlar için ideal değil. Ama esmer olup böyle doğal ton ruj gibi kullanmak isteyenler alabilir. Ben bunu çok sevdim. iki yüz sekiz gayet ideal bir renk. Şu an çok sürmek istemiyorum ama çok güzel günlük bir renk arkadaşlar. Kahve. Şöyle bir rengi var. Benim favorilerimde. Ben bu aralar hep bunu kullanıyorum. Haberiniz olsun. Kalıcılığı merak ediyorsanız Emily kalemler zaten çok popüler, çok meşhur. Kalıcılığı çok yüksek değil tabii ki de, bildiğimiz M A C dudak kalemi kalitesinde daha yumuşak versiyonu ama çok kalıcı değil.
Ee, o konuda hakkında da bilgiyi vereyim. Hiç kullanmamışlar için söylüyorum. Çünkü hiç kullanmamışlar da bu videoyu karşılaşacaktır elbet bir gün. O yüzden onlar için de bir dipnot olsun.
Arkadaşlar
Geçen gün bunu aldım. Bu feminin, feminen wash, yani e, cinsel organ yıkamak için, cinsel organı yıkamak için bir böyle e, sıvı diyelim. Ben bunu kullandım. Hiç böyle rahatsızlık vermedi, yakmadı da. E, ben hassas ciltliyim biliyorsunuz ki. E, yakmadı. Ve iyi bir temizleyici bence. Gayet güzel arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Tavsiye ediyorum. Beauty Formulas diye bir marka. Watsons'ın herhalde. Beauty Formulas. Evet. İngiltere'de yapılmış. Ben aloe veralısını aldım. Beauty Formulas. Ben bunu beğendim. Alabilirsiniz. Çok da uygun fiyatlıydı. Bu tarz şeylerle ilgileniyorsanız alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bunları kullandıktan sonra tabii iyice kurulayın. O da önemli olacaktır. Hiçbir zaman zaten ıslak bırakmayın. Evet, ilgileniyorsanız alabilirsiniz. Cinsel organınızı bununla yıkıyorsunuz arkadaşlar. Çok içe şey yapmadan artık bilemiyorum. Orada pH, pH'i de bozmuyordur bunlar. Çünkü deterjan gibi değil yani. Ee, o yüzden de sizinle ilgilenenler için paylaşmak istedim. Böyle bir şey denedim ve beğendim. O yüzden de favorileri aldım. Bu bundan aldım. kırk sekiz saat etkili. Zaten alışverişimde göstermiştim. Ben bunun kokusuna bayıldım. Hani siz şey sanacaksınız şimdi, kokusuna bayıldıysa çok sıra dışı üstün bir şey e, olabilir diye düşünüyorsunuz. Meleksi bir kokusu var. Floral. Meleksi floral bir kokusu var arkadaşlar. Papatya çizmişler. Hakikaten böyle papatya gibi kokuyor. E, hafif çiçeksi bir kokusu var. Temiz, temiz, hafif çiçeksi bir kokusu var. E, ve tenime de böyle bir kokunun yakıştığını düşünüyorum. O yüzden de sevdim. Bundan üç tane daha aldım arkadaşlar. Stokta duruyor. Öyle söyleyeyim. Ee, indirimdeyken yakalıyorum, alıyorum. <laughs> Deodorant konusunda birazcık daha doğal içeriklere kaymaya başladım. O yüzden de e, bunu tercih ediyorum. Beğendim, alabilirsiniz. kırk sekiz saat söylüyor. kırk sekiz saatte de vaadini gerçekleştiriyor. Benim için işte bu önemli. Orada ne yazıyorsa o vaadi gerçekleştirmesi önemli. Bu gerçekleştiriyor. O yüzden de sevdim. Tabii ben kol altı, koltuk altında ıslak bir hissiyat sevmiyorum ama kuruyor bu arkadaşlar. Kendi kendine bir kuruması oluyor. Yalnız benim gibi çok siyah giyiniyorsanız bu leke bırakıyor. Haberiniz olsun. Hem vücudunuzda hem de giysinizde.
gelelim
Bu büyük küpelere ben bunları kotondan aldım arkadaşlar. Baksanıza kocaman bir şey, damla şeklinde. Kocaman, arkaları boş, arkası boş. Şunları kendim taktım, onu bulamadım. Evet.
Kaşık gibi. Bu kaşık gibi arkadaşlar, böyle kocaman bir şey. Benim stilime uygun. Zaten ben bunu şeyde kullandım. Videosu var. Ee, Met Gala incelemesinde kullandım bunları. Kocaman güzel bir şey. Arada bir takmak istiyorum. Takıyorum da. Bu aralar favorim bu. Böyle biraz stil önerileri yapalım. Bunu arkadaşlar mavi ceketle, kot ceketle giyebilirsiniz. Antrasit kot ceket, siyah kot ceketle giyebilirsiniz. Ee, yine e, böyle grunge etkili bir görünümünüz varsa kullanabilirsiniz. Uzun saçlar kullanabilir. Kısa saçlılar çok kullanmasın şu kadar kısaysa. Uzun saçlar için ideal. Ya da işte benim saç boyutumdaysanız olabiliyor. Özellikle ben bunları uzun suratlılara, benim gibi uzun suratlılara, daha büyük suratlılara öneriyorum. Çok minyonsanız bunları kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ee, benim gibi biriyseniz, böyle kalıplı iri bir insansanız kullanabilirsiniz. Gayet ideal. Aslında taktığınızda zarif de duruyor. Ee, Koton'dan aldım. İlgileniyorsanız alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Büyük bir parça ama unutmayın. Son olarak da bir tane kitaptan bahsedeceğim. Osho'nun Yaratıcılık kitabı arkadaşlar. Mükemmel bir kitap. İnanılmaz güzel bir kitap. Ee, ben şu an buradayım. Çok keyifle okuyorum. Notlar alıyorum. Yani notla e, işaretleme yapıyorum. Şu şekilde işaretlemeler yapıyorum. Yani çizgiler atıyorum. O kısımları aklıma iyice kazımak istiyorum. Şöyle. Evet, buradan bir tane kuple okuyalım. Gerçekten yaşayan insan burada ve şimdi de yaşayan insandır. Geçmişten beslenerek yaşamaz. Geleceğe bel bağlayarak yaşamaz. Sadece an be an yaşar. Bu an sahip olduğu tek andır. Gerçek bir sanatçının nasıl olması gerektiğiyle alakalı çok güzel spiritüel e, detaylar vererek açıklamalar yapan, gerçekten yumuşak bir dille yazılmış e, çok hoş bir kitap. Felsefi, spiritüel ve e, yaratıcılığa dair bilgiler edinmek istiyorsanız arkadaşlar bu kitap ideal, onu söyleyeyim. Osho tarafından yazılmış. Ben Osho'yu zaten çok seviyorum. Hani özellikle kitapları var. Bende diğer kitapları da var. Onları da sırası geldikçe paylaşırım sizinle. Ama şu anda bu kitabı çok ki böyle var ya, böyle hani böyle yapasım geliyor. Çok seviyorum yani. O yüzden size de tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz. Ee, ben e, bir siteden almıştım. Yani siz de bulabilirsiniz kolaylıkla. Osho Yaratıcılık. Herkese tavsiye ediyorum. Favorilerimden.
Hadi bir bölüm daha okuyayım. Okumadığım alandan seçeyim. Yaratıcı demek yeni demektir. Sıra dışı demektir. Özgün demektir. Yaratıcı demek bilinmeyen demektir. Ona açık olmalısın. Ona karşı savunmasız olmalısın. Çok güzel mesajlar var. Tabii anlayana, hani e, herkesin anlamasını beklemiyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Favorilerim bu şekildeydi. Favori çekmeyeli uzun zaman oldu ama şu anda böyle çektiğime değdi diye düşünüyorum. Bu ürünleri denedim. Bu ürünleri kullanıyorum. Bu ürünleri sizinle paylaşmak istedim. Ya da işte bu şeyleri, kitaplar, defterler, aksesuarlar, her şey dahil. Umarım, umarım yani yararlı olmuştur sizin için. Ee, bu amaçla paylaşıyorum zaten. Başka paylaşma nedenim yok. Bir de benimle ilgilenen, zevklerimle ilgilenen insanlar var. Onlar da aydınlansın diye paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. TikTok var, Instagram var. Bağlantılar kısmında çok söyleyemiyorum onları ama oralardan da takip edebilirsiniz. Abone olmadan izleyenler çok var. Abone olursanız çok sevinirim. Yani başka bir şeyler yapmak istiyorsanız tabii ki de size bağlı. Gönlünüzden koptuğu zaman istediğinizi yapabilirsiniz ekstra olarak. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.